Merhaba arkadaşlar, bugün ilk defa değil de bayağı bir aydan sonra ben Among Us'a giriyorum. Among Us oynayasım geldi. Uzun zamandır da oynamıyorum. Şöyle. Oynayacağız. Ben büyük ben. Ya ben katil olmaktayım ya. Hadi hadi arkadaşlar, oyun başlasın ya. Evet, başlasın. Oyun like atarsanız başlıyor. Attınız mı? Arkadaşlar speedrun yapacağım şimdi. Hızlıca herkesten dalga geçiyor geçiyoruz. Olur mu? Heh. Ta kendisi. Ta kendisi. Yok mu aga be? Kapalı bura. Ben kameradaki o adama koş. Dın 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 dın. Kanka kameradan çık bir daha. Gelme. Kameradan çık bir daha gelme. <laughs> Adam oyunu sildi bir şekilde. Direkt çıktı ya almadı. Oyunu sildi ya o kadar. Delete. Adam oyundan çoktan çıkmış. Adam oyunu sildi. Kazanacağız ki. Net kazanacağız bu arada. Bakayım ne diyorlar. Gurur ve Mike ve Cream bir şey bir şey diyorlar. Hadi kim katil? <laughs> Oğlum katil benim. Hiç kimseye vermiyoruz, ardından küçük küçük yapıyoruz. Ben de Among Us videosu çekmeyeceğim. Oğlum Minecraft videoları çok like almıyor be. Ben de niye Among Us çekmeyeyim? Bana veren kim? Aa, imposter bana veriyor kanka yani. Benim takım arkadaşım <laughs> bana niye veriyor? Neyse onu eleyemeyeceğime göre katil olduğunu söyleyeyim.
Bye. Bye. Yes. Evet arkadaşlar, hadi bay bay. İnşallah bu videoyu seversiniz.